Nasıl görüntü? Sexy. Ha? Sexy. <laughs> Sexy lady. Right. Kolum. Biraz daha çek bakalım.
Şebelek ya, tipe bak.
Şebelek, şebelek, şebelek.
Gel. Sürüngen ya.
<laughs> Mikrofonu versek var, acayip ses çıkıyordu ondan şu an. Sen kayıttasın herhalde Engin.
He.
Yani bir hareketle ilgili değil de genel hareketlerle ilgili genel bir bilgi verelim. Yani hep beslenmeyle ilgili konuşuyoruz. Hani ya aslında hani çoğunluğu beslenme olması gerektiği için böyle konuşuyoruz ama antrenmanla ilgili şunu söyleyebiliriz. Veya beni geniş açıdan almaya. Tuttuğunuz nokta aşağıdan yukarıya, sağdan sola. Kasın yoğunlaşma şeklini değiştiriyor. Yani işte latissimus dorsi mi çalışıyorum, majörleri mi çalışıyorum, minörleri mi çalışıyorum? Yani göğüs mü çalışıyorsun, sırt mı çalışıyorsun, quadriceps mi çalışıyorsun, önü sağı solu arkası. <laughs> Yani fark etmiyor. Şunu kastediyorum. Ellerinizin açısına bakın. Döndükçe çalıştığınız yoğunluk değişiyor. Bu bir. İkincisi demin gösterdiğim gibi aşağıdan yukarıya doğru, yukarıdan sağa sola doğru tutuş açınız değişiyor. Üst göğüs, alt göğüs, alt göğüs gibi. Mevzu bu. Yani bu tekniğe göre gideceksiniz. Hareketlerinizi sıralarken aynı rotasyonda sürekli aynı hareketi yapmayın. Yani üst göğüs barbell bench press yapmışsın. Hani bir daha dumbbell'la yapma. Yani bunu demeye çalışıyorum. Bunlara dikkat edersiniz. Programlarınızı bu şekilde oluşturuyorsunuz. Tamam Engin, bunu bu kadar yeter. Ne? Hayatın sırrını verecek halim yok ya. Yeterli, bunu verebilirim.
Gel.
Yani çok özel tekniklere gerek yok. Fantezi hareketlerden uzak durun. Kası yani iyi çalıştırabileceğiniz hareketlere yoğunlaşın. Yani yapamadığınız, beceremediğiniz ya da çok zorlandığınız hareketleri yapmayın. Eklemleri koruyun, belinizi koruyun, boynunuzu koruyun, dirseklerinizi koruyun. Yani çok kolay sakatlanabilirsiniz. Türkiye'deki spor salonundaki yani %50 insanların hep bir dirsek sakatlığı, omuz sakatlığı, kol sakatlığı mevcut. Yani bunlara gerek yok. Ortalama büyük kaslarda 4-6 hareket.
Küçük kaslarda 4-5 hareket. Bunlar değişebilir ama çok büyük farklar yok. Bu kadar bak. Ya emin olun bu kadar. Top limit idmanlar var. Bunlar yarışmacılar için. Yani daha çok yani steroid kullananlar için de diyebiliriz. Rahat rahat söyleyebilirim. Ya onun haricinde böyle özel hani bu hareket çıkmış, şu çıkmış. Bu telefon gibi bir şey değil arkadaşlar. Kol çalışıyorum değil mi? Rotasyon belli abi. Ya buradan çeksen ne olur? Buradan çeksen ne olur? Aşağıdan çeksen ne olur? Kolun çalışma rotasyonu belli. Bunu doğru şekilde çalışacaksın. Setlerini, tekrarlarını tamamlayacaksın. Bitti gitti. Gideceksin, dinleneceksin, yemek yiyeceksin. Bu. Gerek yok yani. Abartmaya gerek yok. Yani 500 bin tane makine olsa ne olur yani? Çalışabileceğin set sayısı, tekrar sayısı belli. O yüzden bu şekilde yaparsınız teknikleri. Onun haricinde aslında şu antrenmanla ilgili soruları toplayabiliriz. Hani insanlara, kişilere sorabiliriz. Ama mevzu çok basit. Hareketin başlangıç noktasından maksimum noktasına kadar bu geçen sürede yaptığınız total süre önemli. Yani zamana karşı yapıyorsunuz hareketi. Bir tekrar değil. Ortalama bir hareketi 20-25 saniye yapmanız gerekiyor hipertrofi için, büyümek için. 10 saniyede büyümek mümkün değil. Yani yaşayamazsınız bunu. Yani sıkı miyofibrillere sahip olmuş oluyorsunuz. Ya aradaki fark çok bilimsel, açık, net. O zaman inşaatta 50 kilo kaldırıyor abi adam, taktık tuğlaları götürüyor yani. Ama dikkat edin, atrofi, zayıf, hipertrofi değil. Yani bu net.